Arkadaşlar merhaba. BORUSAN Boru'ya bakacağız. BORUSAN Boru'nun finansallarını sizlerle paylaşacağım. Şirketin çok güzel yatırımları var. Yatırımlarını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bundan dolayı videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Güzel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirketin satış rakamlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrekte 16 milyar 356 milyon TL'lik hasılata ulaştı şirket. 2023 birinci çeyrekte satış rakamı 7 milyar 427 milyon TL idi. Satışlarında çeyreklik bazda %120'lik bir artış var. Yıllıkta satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki hasılatı 51 milyar 104 milyon TL idi. 2023 birinci çeyrek sonundaki son bir yıldaki hasılat 25 milyar 970 milyon TL. Yıllık bazda baktığımızda da satışlarında %97'lik bir artış var. Çeyreklik dönemde net karına baktığımızda son bilançoda BORUSAN Boru 366.9 milyon TL net kar açıkladı. 2023 birinci çeyrekteki net karı 1 milyar 347 milyon TL idi. Net karında çeyreklik bazda baktığımızda %72'lik bir düşüş var. Yıllıkta net karına baktığımızda ise 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 3 milyar 122 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 2 milyar 588 milyon TL. Yıllık bazda baktığımızda net karında %20'lik bir artış var. Öz kaynaklarına baktığımızda 13,5 milyardan 27,7 milyara çıkardı bir yıl içerisinde öz kaynaklarını. Öz kaynaklarında %104 oranında bir artış var. Net borç durumuna baktığımızda da 2023 birinci çeyrek sonunda net borcu 6 milyar 835 milyon TL. 2024 birinci çeyrek sonunda net borcu 5 milyar 866 milyon TL oldu. Net borcunu da %14 oranında düşürmüş. Son bilançodaki FAVÖK 1 milyar 120 milyon TL. Yıllıkta şirketin üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 5 milyar 221 milyon TL. BIST endeksi son bir yılda %93 değer kazanırken BORUSAN ise %110 değer kazandı ve son bir yılda en düşük 213 TL 4 kuruş seviyesini gören hisse en yüksek 1044 TL 7 kuruş seviyesini gördü. BORUSAN Boru 2023 yılında 1.7 milyar dolar olan gelirini 2024 yılında 1.7 ile 2 milyar dolar aralığında gerçekleşmesini öngörüyor.
BORUSAN Boru'dan KAP'a yapılan açıklamaya göre yılın ilk çeyrek döneminde gelir 530 milyon dolar oldu. Şirket ilk çeyrekte 357 bin ton olan satış hacminin yılın tamamında 1.05 ile 1.2 milyon ton aralığında geleceğini tahmin ediyor. Şirketin 2023 yılında %18.2 olan FAVÖK marjı yılın ilk çeyreğinde %8.8 olurken yılın tamamı için beklenti %8 ile %10 aralığında öngörüldü. Açıklamada 2023 yılının ilk yarısında enerji iş kolu talebindeki güçlü görünüm ve satış fiyatlarının uzun dönem ortalamalarının üzerinde artışı sebebiyle sektör ortalaması üzerinde yüksek bir karlılık gerçekleşmiştir. 2024 yılında ise dengelenen arz talep koşulları nedeniyle satış fiyatlarının uzun dönem ortalamasına yaklaşması ve karlılığın normalize olması beklenmektedir denildi. BORUSAN Boru'da son 4 aydır yabancılar nette satışta. Ocak'ta yabancılar 529 milyon TL'lik net satış, Şubat'ta yabancılar 104 milyon TL'lik net satış, Mart'ta 99 milyon TL'lik net satış, Nisan'da ise 117 milyon TL'lik net satış yaptılar. Şimdi Borusan'ın faaliyet raporunda güzel bilgiler var, güzel yatırımlar var, yeni hayata geçirilen yatırımlar var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi şirket hisselerinin %73.48'i Türkiye'nin öncü gruplarından BORUSAN gruba aittir. Ortaklık yapısında %26.52'lik kısım ise halka açık ve diğer hisselerden oluşmaktadır. 3 kıtada 11 tesiste 1.1 milyon metrekare alan üzerinde 2 milyon ton üretim kapasitesi ve 2500'ün üzerinde çalışanı ile faaliyet gösteren ve 4000 farklı ürün çeşidi sunabilen BORUSAN Boru, global pazarların önde gelen dikişli çelik boru üreticisi konumundadır. Şimdi şirket Türkiye'de faaliyetlerini 1900'ün üzerinde çalışanı ile toplam 750 bin ton boyuna kaynaklı ve 300 bin ton spiral kaynaklı çelik boru olmak üzere yıllık yaklaşık 1 milyon 100 bin ton üretim kapasitesi ile devam ettirmektedir. 2024 yılının ilk çeyreğinde üretim tesislerini şirketin stratejik hedefleri doğrultusunda konumlandırmak ve büyük çaplı boruların üretiminin optimizasyonunu sağlamak amacıyla Gemlik'te bulunan büyük çaplı boru üretim tesisine ilişkin arazi ve binaların toplam 66 milyon dolar bedel ile BORUSAN grubu şirketlerinden Borçelik Çelik Sanayi Ticaret AŞ'ye satışını gerçekleştirmiştir.
Gemlik tesislerinde satışı yapılan ilgili arazi üzerinde yer alan büyük çaplı boruların üretiminde kullanılan makine ve ekipmanların satışı veya taşınması alternatifleri üzerinde çalışmalar devam etmektedir. Şirket Türkiye'de Gemlik, Halkalı ve Bursa tesislerinde üretim faaliyetlerine devam etmektedir. BORUSAN Boru Türkiye'nin yanı sıra İtalya'nın Vobarno bölgesinde yaklaşık 24.000 metrekare kapalı alan üzerine kurulu yıllık 30.000 ton üretim kapasitesi ile yüksek katma değerli soğuk çekilmiş özel boru üretimi konusunda uzmanlaşmıştır. İtalya, Almanya, İspanya ve Fransa gibi otomotiv sektörünün güçlü olduğu ülkelere yönelik yaptığı satışlar ile gerek ürün gerekse hizmet kalitesi açısından Avrupa'da sektöründe tanınan bir üretici konumundadır. Şirket ayrıca toplam 150 milyon dolar yatırım harcaması ile Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş bağlı ortaklığı BORUSAN Pipe ile ABD'de de üretim ve satış faaliyetlerine devam etmektedir. 300 bin ton kapasiteli petrol ve doğalgaz çıkarma faaliyetlerinde kullanılan kuyu ve sondaj borusu üretim tesisinde 2014 yılının 3. çeyreğinde üretim faaliyetlerine başlamıştır. Tesis yaklaşık 500 bin metrekare alan üzerine kurulu olup 400'ün üzerinde çalışanı ile faaliyet göstermektedir. Şirket global pazarlarda yerel oyuncu olma stratejisi doğrultusunda 13 Nisan 2023'te Berk Europipe Holding Corp'un paylarının %100'ünü 162 milyon dolar karşılığında satın alınmış ve BORUSAN Berk Pipe unvanı ile faaliyet göstermeye başlamıştır. Berk Pipe'ın 28.600 metrekare alan üzerine kurulu Florida tesisi yıllık 330 bin ton boyuna toz kaynaklı boru üretme kapasitesine, 30.800 metrekare alan üzerine kurulu Alabama tesisi ise yıllık 220 bin ton spiral kaynaklı boru üretme kabiliyetine sahiptir. Şirket Houston Baytown yerleşkesinde başlattığı SRM hattı kurulumu yatırımını 2024 yılının ilk çeyreğinde tamamlamış ve deneme üretimi faaliyetlerine başlamıştır. Şirket bu hat sayesinde ABD pazarında lokal olarak üretmediği inşaat ve endüstri iş kolundaki ürünleri portföyüne eklemeyi ve tamamen yerel üreticilerin tercih edildiği bir segmenti hedef portföyüne katmayı hedeflemektedir. Söz konusu tesisin kademeli olarak ticari faaliyetlerine başlamasının ardından konsolide finansal tablolara yılın ikinci yarısında katkı sağlaması beklenmektedir. BORUSAN Boru 2024 yılı ilk çeyreğinde geçen yıl otomotiv iş kolunu büyütme stratejisi doğrultusunda Romanya'da başlattığı 15 milyon euro değerinde 4800 metrekare kapalı alana ve 21 milyon adet üretim kapasitesine sahip tesis yatırımını da tamamlamış ve deneme üretimi faaliyetlerine başlamıştır. Söz konusu tesisin kademeli olarak ticari faaliyetlerine başlamasının ardından konsolide finansal tablolara yılın ikinci yarısında katkı sağlaması beklenmektedir denmiş arkadaşlar. Yani iki yatırım tamamlanmış. Bunlar da kademeli olarak ticari faaliyetlere başlaması hedefleniyor. Hem ABD'deki hem de Romanya'daki tesislerin de yılın ikinci yarısından itibaren finansal tablolara katkı sağlaması bekleniyor. Mesela burada Berk Pipe'ın satın alımı ile birlikte yüksek katma değerli spiral kaynaklı boru satış hacmi bir önceki yıla göre önemli oranda artış göstermiş. Bu boruların satışından elde edilen gelirin toplam gelir içerisindeki payı bir önceki yılın aynı dönemine göre %2'den %56 seviyesine yükselmiş. Alım işlemi de 13 Nisan 2023'te, yani bir yıl oldu arkadaşlar ve 162 milyon dolar karşılığında alınmış. Aslında baktığınızda çok büyük bir yatırım. 162 milyon dolar 32,5'dan çarpsak ne kadar yapıyor? 5 milyar 265 milyon TL yapıyor arkadaşlar. Dönem içerisinde gerçekleşen toplam yatırım tutarı 589 milyon 986 bin TL'ymiş. Bu yatırımlar kapsamında herhangi bir teşvikten yararlanılmamıştır. Romanya'da otomotiv müşterilerinin ihtiyacına yönelik ürünlerin üretimi amacıyla başlatılan tesis yatırımı ve ABD'de 15.000 metrekarelik üretim hattı kurulumuna ilişkin yatırım 2024 yılının ilk çeyreğinde tamamlanmış ve deneme üretimleri başlamıştır. Söz konusu yatırımların yılın ikinci yarısında finansallara katkı sağlaması beklenmektedir. Tekrar burada belirtilmiş. Evet, borsanın finansallarını hem de yatırımlarını sizlerle paylaşmak istedim. Bugün sizlerle bu formatta Astor Enerji'nin, Türk Hava Yolları'nın, Alfa Solar Enerji'nin finansallarını da paylaşmaya çalıştım. O videoları da kanaldan izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, hayırlı bayramlar, kalın sağlıcakla.